Derin Psikiyatri YouTube kanalının sevgili seyircileri, bir süredir başladığımız seri yayınlarımıza tekrar devam ediyoruz. Şimdi aslında yaptığımız işi de biraz tiye alır gibi olacak ama teknolojinin kötüye kullanımı, teknolojinin bağımlılığı, gençlerde, çocuklarda teknolojiyi kötüye kullanmanın ne olduğunu ve neler yapmak gerektiğini çocuk ve ergen psikiyatristi Doktor Uğur Tekin'le konuşacağız. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet Uğur Bey, şimdi modern zamanlarda teknoloji artımıyla birlikte insanların ve özellikle genç, ergen ve çocukların çok fazla internet bağımlısı ya da internet kullanıcısı, teknolojik aletleri, telefon, tablet, bilgisayar kullanıcısı olduklarını görüyoruz. Ve birçok okul başarısını etkileyen faktörler arasında sayılıyor. Siz pratiğinizde gençleri ve çocukları telefon, teknoloji ve diğer bir takım aletlerin bağımlısı olarak görüyor musunuz?
Evet, şimdi bu günümüzün hani modern zamanların önemli ve çok sık görülen problemlerinden bir tanesi. Özellikle bu pandemi sonrasında pandemide kazanılan bu teknolojik alışkanlıklar hocam giderek böyle azalması beklense bile bazıları kaldı. Bu teknoloji bağımlılığı konusu da bunlardan bir tanesi. Kalan alışkanlıklardan, kalan zararlı alışkanlıklardan.
Hepimiz teknolojiyi sıkça kullanıyoruz. Bağımlılık seviyesi ya da bağımlılık aşaması nedir? Nasıl bağımlı olunduğu düşünülüyor teknolojiye?
Şu şekilde, şimdi bağımlılık psikiyatride tıbbi bir tanı olarak, yani bir hastalık ya da bir bozukluk olarak tanımlanmış, kriterleri net olan ve hangi maddelerin, nesnelerin bağımlılık yaptığına dair böyle aslında maddeden maddeye, davranıştan davranışa çok değişmeyen kriterler olan bir konu. Teknoloji bağımlılığı henüz böyle tam tanı kriterleri netleşmiş ya da bu rehberler, bu tanı rehberleri tarafından tanı kriterleri çok böyle kabul edilmiş, netleşmiş bir bozukluk değil. Genel olarak ama bu konuda yapılan araştırmalar, yayınlanan bilimsel makaleler teknoloji bağımlılığının var olduğunu ve bunun neredeyse bu sigara, alkol, madde bağımlılığı kadar net olduğunu hem beyin üzerindeki etkileriyle, hem kimyasal mekanizmalarıyla, hem davranışsal paternleriyle göstermiş. Aslında burada bir konseptin oluşması, adlandırması da hala net değil. Şöyle ki,
Peki siz kendi pratiğinizde bir kişinin artık sınırı aştığını ya da bir gencin, çocuk ve ergen psikiyatrisi, genç ve ergen psikiyatrisi konseptinde sınırı aştığını ne zaman düşünmeye başlıyorsunuz?
işte bu sınır net değil. Onu söylemek isteyecektim. Şimdi birazcık böyle izleyenlerin de aklında netleşmesi için belki biraz sıkıcı olacak ama bu teknoloji bağımlılığı birçok adla karşımıza çıkıyor. İnternet bağımlılığı diyen var. Dijital oyun bağımlılığı diyen var. Sosyal medya bağımlılığı, internet bağımlılığı, alışveriş bağımlılığı, Instagram, TikTok, Twitter bağımlılığına kadar böyle detaylandırılması, sınıflandırılması böyle bir kavram karmaşasına sebep olabiliyor. Burada bunların hepsi davranışsal bağımlılıklar adı altında araştırılan şeyler. Yani bir davranışın, bir şeyin bağımlılık yapabilmesi için öncelikle onun keyif vermesi, zevk vermesi, haz vermesi lazım. Yani haz vermeyen, keyif vermeyen bir şeyin bağımlılık yapma ihtimali teorik ve pratik olarak çok yok diye düşünülebilir.
Hı hı.
Keyif alınan bir şeyin yapılmasında kontrolün kaybedilmesi ve bu kontrolü kaybetmekle birlikte giderek artan miktarda bunu yapmak zorundaymış gibi hissetme ve bunun hayatın olağan akışına, mesela bir çocuk ve ergen için konuşuyoruz ya da üniversiteli bir genç için konuşuyoruz. Okula gidememe, bir gencin hayatının alanları okul hayatıdır, aile hayatıdır, sosyal hayatıdır. Bu hayatların bir ya da birkaçında hayatın akışının bozulması, işlevselliğin kaybolması, zarar görüyor olması ve zamanının birçoğunu burada harcamasından dolayı ilişkilerinde bozulmalar ve kopmalar meydana gelmesi bağımlılık olarak değerlendirilmesi gerektiği anlamına geliyor.
Peki mesela burada haz ve zevk vermesi diyorsunuz. Bununla alakalı baktığınızda kumar bağımlılığı, hız bağımlılığı, her şey aynı konseptte mi? Yani bağımlılık başlığı altında bu kadar çok şey saydınız ki Instagram, işte Twitter, TikTok vesaire.
Yani bilimsel çerçevede bağımlılık, davranışsal bağımlılıklar adı altında kumar bağımlılığı kanıtlanmış, ispatlanmış, kriterleri olan, hatta Amerika'da biliyorsunuz bu işin, bilimin önemli merkezlerinden bir tanesi, hatta en başta gelen Amerika.
Hı hı.
Amerika'da psikiyatrik hastalıkların sınıflandırıldığı DSM diye bir kitap var. Bu kitabın içerisinde bu davranışsal bağımlılıklar adı altında kumar bağımlılığı tanımlanmış. Çok ciddi anlamda yüksek olması lazım.
Peki pratikte siz nasıl yapıyorsunuz? Yani aileler gelmiyor mu?
Pratikte
Ya oğlanın elinden telefon düşmüyor.
evet, bu
Bu kız sabahtan akşama kadar TikTok videosu seyrediyor. TikTok videosu çekiyor. Bütün hayatı bu oldu gibi şikayetlerle geldiklerinde ya şuraya kadardan ötesi sorun dediğiniz yer neresi?
evet, onu söyleyeyim. Bununla alakalı net sınır zaman açısından şu anda koyan bir kurum yok. Çocukların bağımlılıktan ziyade sağlıklı ekran kullanımı, ekran bağımlılığı diye de bir kavram var. Sağlıklı ekran kullanımı ile alakalı bazı öneriler var. Burada her uzman, her kültürde, her ailede farklı sınırlar çizebiliyor. Ve hangi amaçla kullanıldığı da önemli. Çünkü eğer bir eğitim amacıyla kullanılan ekransa, bu eğitimden keyif alan birisi eğitime devam ediyorsa bu eğitimde kullanılan ekran, ekran bağımlılığına sayılması lazım mı değil mi filan. Bu gibi tartışmalar var ama şu 0-3 yaş arasında çocukların ekran kullanımıyla alakalı sınır olarak Hem Dünya Sağlık Örgütü'nün, hem Amerika Psikiyatri Akademisi'nin, hem Pediatri Akademisi'nin sınırları net. 0-3 yaş arasında 0 öneriliyor. Bazıları 0-2 yaş arasına kadar, bazıları 0-3. 0 ekran süresi. 3 yaş sonrası 3-6 yaş arasında 1 saate kadar ekran kullanımının zararı olmadığını söylüyor. Bu konuda 6 yaşından sonra da hayatın akışını bozmayacak ölçüde ekranların belli bir sınır, kural ve düzen içerisinde kullanılması öneriliyor. Yaşına göre, gelişim seviyesine göre içerikleri çok önemli. Zararlı içeriklerin olup olmadığı ve ne gibi risklerle karşılaştığı da çok önemli. Yani bu bir giderek sınırların netleşeceği bir konu olduğu için hani bilimsel anlamda net bir sınır çizilmemişken ben de bu sınırı bir bilimsel gerçekmiş gibi anlatmak istemem ama kendi klinik pratiğimi söylemek istiyorum burada. Ben keyif amaçlı, zevk amaçlı bireysel ekran kullanımını ilkokul, ortaokul, lise çocuklarında ortalama olarak okul olduğu günlerde 2 saatten kısa tutulmasını öneriyorum. Okul olmadığı günlerde de 3 saati geçmemesinin çocuğun daha sağlıklı bir sınır olduğunu düşünüyorum. Bu tabii keskin bir sınır değil. Ve bu 2 saati, 3 saati tek seferde mi kullanıyor? Günün belli saatlerinde birer saat arayla mı kullanıyor? Gece geç saatte mi kullanıyor? Bunlar da çocuğun ekrandan ne kadar etkilendiği ya da görüyorsa zarar gördüğünü belirleyebiliyor.
Evet, peki o zaman şöyle bir şey söylemek lazım herhalde. Çocuğun işlevselliğine okul başarısını çok fazla etkilemiyorsa, ders başarısı düşmüyorsa, sosyal ilişkileri bozulmuyorsa, internette geçirdiği vakit onun günlük yaşamdaki sosyal etkileşimini bozmuyorsa bu sınır normal kabul edilebilir ama okul günlerinde 2 saatten hafta sonu günlerinde 4 saatten daha fazlaysa zaten ister istemez bir şeyler bozulacaktır. Tabii göz doktorlarının söylediği bir şey çok yakın mesafeden bakıldığı için göz bozuklukları ve vücudun bir takım işlevlerini bozacaktır. Peki gelelim şuraya.
Şöyle bir şey söyleyeyim hemen buraya araya gireyim. Yani ekran bağımlılığı başka bir şey, ekranın zararları başka bir şey.
Hı hı.
Yani ekran bağımlılığı konusu biraz daha flu, ekranın zararları konusu biraz daha net.
Tabii ne kadar zamanda zarar verdiği, göze ne yaptığını biliyoruz.
Evet.
İşte biz bağımlılıkla birlikte hem o öbür zararlarını da düşünüyoruz, onu konuşuyoruz ama peki siz kendiniz de çocuğun ekranı çok kullandığını, bağımlı olduğunu, bu bağımlılığından işte hep bütün bağımlılıklarda olduğu gibi ekrandan uzak kalınca agresif olduğunu, sağa sola belki zarar verdiği gibi bir takım semptomları gördüğünüzde çocuğa ve aileye ne öneriyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle zaten en büyük mesele bu. Farkındalık çok düşük.
Hı
Ve bunun yaygınlığı çok yüksek.
Burada bağımlılık demekten biraz imtina ediyoruz. Çünkü bağımlılık demek net bir şekilde tıbbi bir tanıdır ve bu tanının mutlaka evet bir hekim tarafından ciddi bir şekilde tedavi edilmesi gerekir.
Bozukluk oluyor artık.
Bağımlılık olduğunu nereden anlarız? Bir tolerans gelişiyorsa bağımlılıktan bahsedebiliriz.
Tolerans açar mısınız?
Tolerans, giderek artan miktarda kullanmak zorundaymış gibi hissetme diyebiliriz.
Yani 3 saat oynuyorsa 4 saat, 4 ise 5 saat gibi.
Artık eskiden 1 saat oynardı, şimdi 3 saat yetmiyor. Eskiden 3 saat yeterdi, şimdi 5 saat yetmiyor.
Geceleri uyumuyor.
Giderek tolerans gelişiyor. Evet, tolerans gelişiyorsa, ikincisi yoksunluk meydana geliyorsa, halk arasında bilinir bu madde kullanan, madde bağımlısı olan insanlar, bununla bunu özdeşleştirmek insanların bunu kabullenmesini biraz bozabiliyor ama yoksunluk bağımlı olduğu bir şeye ulaşamamasından dolayı hissettiği psikososyal ve davranışsal stres ve sıkıntıdır. İnsan teknoloji bağımlılığı varsa teknolojiye ulaşamadığı, ondan kopuk olduğu, uzak olduğu zamanlarda hissettiği gerginlik, huzursuzluk, sinirlilik, mutsuzluk, çökkünlük, karamsarlık bu yoksunluk olarak değerlendirilebilir. Hatta bazen bazı ailelerde bunu saldırganlık, sinirlilik, öfke patlaması, öfke krizleri olarak da görebiliyoruz.
Hı hı.
Yine bu
Tolerans, yoksunluk.
tolerans, yoksunluk ve günün çoğu zamanında direkt bunun kendisiyle ya da bunun kendisiyle olmayıp bunun düşüncesiyle vakit kaybetme. Yani günün çoğunda oyun oynuyorsa, oyun oynamasa bile arkadaşlarıyla sürekli oyundan konuşuyorsa, ailesi yani sürekli bununla alakalı vakit harcıyorsa bu sorunlar nedeniyle ailesiyle, arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle, dersleriyle sorunlar yaşıyorsa, yani hayatında kayıplar oluyorsa, yine tekrarlayan bırakma girişimleri, azaltma girişimleri olmasına rağmen başarısız olunmuşsa, kendisi de istiyor, ailesi de zorluyor, öğretmenler de tavsiye ediyor ya da arkadaşları da öneriyor azaltmaya ama bunu denemesine rağmen azaltamadığını düşünüyorsa, kontrolünü kaybettiğini hissediyorsa ve bunun gibi bazı başka kriterlerle birlikte bu bağımlılıktan bahseder hale geliyoruz. Bu bağımlılık buyken bunun haricinde de zararlı kullanım, kötüye kullanım gibi şeyler var.
Hı hı.
Mesela bağımlılık olmadan gece yatarken kullanmak zararlı kullanımı örnek olarak verilebilir.
Yani uykuyu kaçıran şey.
Uykuyu böldüğü için örnek veriyorum.
Tamam. Peki, asıl belki de yapılacak şey ne? Yani aileler ne yapmalı? Evet.
Birincisi farkındalık hocam.
Tamam. Farkına vardılar.
Birincisi aileler bunun zararlı olduğunu bilmeli, duymalı, görmeli, araştırmalı, öğrenmeli.
Çok kullanıyor bu çocuk.
Ailelerin bu konuda teknolojik okuryazarlık denilen bir kavram gelişti. Yani teknolojik okuryazarlık, ailelerin teknolojiyi iyi yanlarıyla, kötü yanlarıyla öğrenmesi, kendilerine bir teknoloji kullanıcı haline gelmeleri çok önemli. Bir diğer mesele teknoloji bağımlılık hale bağımlılık Teknolojik bağımlılık oluşmadan önce bunun farkında olan bir aile bu meydana gelmeden, gelişmeden, çocuğu bu rahatsızlığa ya da bu bozukluğa yakalanmadan tedbirler alması. Yani aslında birinci basamak hekimlik oluyor bu. Hastalanmadan koruyucu hekimlik. Yani aileler de çocuklarını bağımlılıktan kurtarmak yerine bağımlı olmaktan korumaları en temel görevi.
Nasıl?
Nasıl? Şu, teknolojiyi önce tanıyacaklar dedik bunu zaten.
Evet.
İkincisi, çocuklarına teknolojiyi ne zaman, hangi türlerini, ne şekilde tanıtacaklarını bilecekler. Mesela sosyal medya hesabı açmayla alakalı çeşitli öneriler var. Yani kimi ülkeler bununla alakalı sınırlar, yaşlar, yasaklar getirmeye başladı. Çocuklarının belli bir yaş aralığında önce, belli bir yaştan önce sosyal medya hesapları, şifreleri olan sosyal medya hesapları olmalarını önermiyoruz. Belli bir yaştan sonra, mesela 13 yaşından sonra anne babanın da çocuğa tabii yasaklayarak ya da bir ajanlık yaparak, suçüstü yakalamaya çalışarak şeklinde kesinlikle değil. Temel iletişim hatalarını yapmadan, yani suçlama, ajanlık yapma, yargılama, eleştirme, yasaklama, bu teknik bunlara düşmeden çocuklarının onların hakkında neden takip ettiğini, onu nasıl süpervizyon yaptığını, bunu açıklayarak ne niyetle yaptığını net bir şekilde ifade ederek çocuklarının ne kadar ekran kullandığını, bu ekranları kullandığı sürelerde yalnızlar mı, arkadaşlarıyla mı, hangi içerikleri, hangi mesajları, bunları bilmeleri ve burada şeffaf olmalarını çocuklarından istemeleri gerekiyor belli bir yaşa kadar. Çocuklar da
Bu 13 yaş mı, 15 yaş mı? 13 yaşına kadar hiç neredeyse.
aileden aileye, milletten millete, kültürden kültüre değişiyor.
Bize yönelik Türkiye, bu coğrafya, Anadolu coğrafyası.
Yani Türkiye'de bile inanın hocam çok değişkenlik göstermekle birlikte dediğiniz gibi 13-15 yaş arası. Yani çocuğun da risk faktörleri önemli. Yani bağımlı kişilik özellikleri gösteren, arkadaş ilişkileri bozuk olan, sosyal anksiyetesi olan çocuklar için mesela daha riskli. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar için daha riskli. Ya da ailesinde bağımlılık öyküsü olan, ailesinde anksiyete bozukluğu öyküsü olan. Mesela çok klasiktir, sosyal anksiyetesi bozukluğu olan, sosyal ortamlarda kendini kötü hisseden çocuklar sosyal medya bağımlılığı ya da bağımlılık ya da kötüye kullanımını geliştirme ihtimalleri biraz artıyor. Bu nedenle bu çocuk için 13-15 olabilir.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Belli bir yaştan sonra tabii 18-19 yaşından sonra çocukların bu yaşlar arasında bunu nasıl kullanacağını, nasıl güvenli, sağlıklı, faydalı, eğlenceli kullanacağını çocuklara öğretmeleri lazım. Bunun için kendileri biliyor olmaları lazım. Anne babalar bunları kullanmalı. Yani her anne babanın sosyal medyayı kullanmayı öğrenmesi, YouTube'u kullanmayı öğrenmesi şart. Akıllı telefonu kullanmayı bilmiyorum demek çocuğunun neyle karşılaşacağını birazcık böyle bilmemeye razı olmak demek. Öğrenmesi zor şeyler değil. Gözümüzde büyütüyoruz. Bir jenerasyon farkı var. Bu kadar zor bir şey değil. Bu bir tavsiye.
Peki çocuk tanıştırdınız, nerede kullanacağını öğrettiniz, nasıl kullanacağını öğrettiniz. Bunlardan bir tanesi, ben genelde böyle klasik olarak danışanlarıma, hastalarıma 3 sınır söylüyorum. Günde 2-3 saat sınırı, tek başına odalarında kullanmamalarını öneriyorum. Bu benim günlük kliniğimde uyguladığım bir pratik. Bilimsel bir gerçeklik değil. Tek başına odada kullanılmak birçok riski kendisiyle birlikte getiriyor. Yani çocuğunun bütün dünyaya, yani ülke ve sınırları hiçbir şekilde tanımadan her yaş grubuna, her türlü içeriğe ulaşabildiği bir cihazı odasında tek başına kullandırmak için çocuğun belli bir kapasiteye varmış olması gerekir. Belli bir gelişim seviyesinden sonra bu riskler azalmış olur. Dolayısıyla salonda ya da mutfakta, yani ortak yaşam alanlarında günde 2-3 saat geçmeyecek şekilde, akşam da uyku saatinden en az 2 saat önce mümkünse, yani ben saat 9 olarak yuvarlıyorum bunu, 8-9'dan önce kullanmalarına müsaade edilebilir. 8-9'dan sonra da kullanmak isteyen çocukların genelde mesela ekran olarak söylediğim zaman bu ekranı ben genelliyorum. İçine telefon, tablet, bilgisayar ve laptop gibi bireysel elektronik cihazları koyuyorum. Aile ile birlikte ortaklaşa televizyon, tablet, bilgisayar ya da bir film, dizi izleyebilirler. Ama yine bu da bir sınır içerisinde olabilir. Bu üç kuralı başta çocuklar buna alışkanlık ve bağımlılık geliştirmeden söylerlerse koyması kolay oluyor. Eğer oluşmuşsa bunu da kırması çok zor, kavgalı, fırtınalı ve bayağı gürültülü oluyor.
Evet, teknolojinin kötüye kullanımını önlemek, bağımlılığı önlemek ve bu arada çocuklara sınır koymak çok kolay bir şey değil. Ama bağımlılığı veya da çok çok sınırı aşmış bir bağımlılığı yenmek için yapılması gerekenleri Doktor Uğur Tekin bizim için Derin Psikiyatri YouTube kanalında paylaştı. Çok teşekkür ederiz Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum.